Ben bu hayatı yalnız yaşadım. Dokunmayın bu gönlüme. Kaç vurgun yedi, kaç yara aldı bu yüreğim. Hiç sormadılar bu kimdir diye. Uykularımı zehir ettiler, umuduma müebbet biçtiler. Hayallerime bile kurşun sıktılar. Uyku koymadılar gözlerimde. Yıllarımı ziyan ettiler. Gözlerime simsiyah perde çektiler. Çıkmaz bir sokakta yolun açık olsun dediler. Satır satır okudum karanlıkları. Sorma bana, geceler şahittir yaşadıklarıma. Lafım yok adam olana, incitir sözlerim yarası olana. Gönül bağım darmaduman olmuş. Yıktılar, koymadılar umutlarımı. Hazanlar vurmuş, dökülmüş yaprakları. Ne gül kalmış ne de bülbülün sevdası. Gül kurumuş, bülbülün ağırdır yarası. Ben sana yazmıştım hayatımın romanını. Çekilmez acıymış, çok geç anlamışım, kapattım sayfasını. Koymadım gönlümde hatırasını. Sen de unut gitsin sende olan sevdasını. Senden kalan ne varsa sildim attım, sen sana layık olanı yaşayasın. Yaptığım en büyük yanlışımsın. Sen hayatımda yanlışlıkla girdiğim bozuk bir yoldun. Gittiğin yol yol değil, yine de yolun açık olsun. Kafam çok iyi bu gece. Başı dumanlı dağlar gibiyim. Acı, keder, gözyaşı, hüznün en dibinde umut telaşı. Yaslandım karanlığa, çare aradım bu saçma ayrılığa. Saati 5'ten 3'e ayarladım. Maziden bir kapı araladım. Öptüm yaralarımı, sardım, sarmaladım. Duygularım kaçtı, ben kovaladım. Çıkmaz sokaklarda tek başıma karanlıklarda kaldım. Hem içtim hem kan ağladım. Boşaldıkça kadehim, doldum doldum ağladım. Teselli aradım, oyaladım. Karayı akla boyaladım. Ah, ben ne dağlar aştım da bir gönül dağını aşamadım.
Ne varsa hepsini harmanladım. Çıkardım, böldüm, toparladım. Aldım elime kalemi, yazdım, çizdim, karaladım. Sonra kırdım kalemi, attım ilmeği, kara bahtıma bağlandım. Yüreğimdeki en büyük kavgaydı. Meydan ortası. İki yanım tutuklu, kan içinde başım. Sevdaya boynu bükük, ellerim kalkmaz. Vura vura göğsümü parçaladım. Gel gör ki bir halden bilmeze düştüm. Yanmalardayım, yanmalardayım şimdi. Dal benden, ateş benden. Çok yordun beni hayat, çok yoruldum. Şöyle başımı alıp uzaklara gitsem, sessiz bir yerde oturup biraz dinlensem ve artık biraz da kendimi dinlesem. Yaşadıklarımı değil de yaşayamadıklarımı düşünsem. Uzak kalınca kimleri ne kadar özlediğimi hissetsem. Belki de en çok kendimi özledim ben. Eski beni, eski neşemi, gerçek beni özledim ben. Keşke sessiz bir yerde oturup biraz dinlensem ve artık biraz da kendimi dinlesem.